Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu civar önümde daha yeni çıkardım Jesse'nin arkadaşlar, bu da. Size sadece bir el yaptım arkadaşlar bacıyla. O da aksesuarı kullanmadım hiç. Burada bir arkadaşımız var. Kim olduğunu bilmiyorum. Ve burada da benim bir klanım var arkadaşlar. Ona da katılırsanız çok sevinirim. Gelen çok kişiye başka yardımcısı yapmaya çalışacağım. Ve beni 25 abone yaparsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Sonra da 30 abone arkadaşlar hedefimiz. Seviyorum, siz yaparsınız inanıyorum da. Hadi geçelim. Evet, şimdi yükleniyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar abone olup kanalıma abone olup yorum yazarsanız abone oldum, like attım diye arkadaşlar bana. İstediğiniz içeriği çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama oyunlar da böyle gerçek hayatta çekemem. Bilmiyorum. Bir gün onunla çekebiliriz arkadaşlar. Amacım arkadaşlar tareti çıkartmak. Bakalım bir şurada aha, alıyorduk, hadi aldık aldık aldık. Evet. Aldık arkadaşlar. Mr. P, Mr. P git. Şu çalın orada gaz var, o yüzden oraya koymak istemiyorum. Şurada Mr. P öldü arkadaşlar. Öldürme beni, öldüremedi. Nani'yi de aldık. Combo arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek combo yaptık. Evet, şuraya attık. Arkadaş. Neyse arkadaşlar. Bu galiba ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bir adam falan yaklaşırsa. Aha, Nani var. Nani gel bana doğru. Nani gel. Nani. Nani bana doğru gel. Hadi. Nani bana doğru gel Nani. Heh. Arkadaşlar Nani de bende de var zaten. Bunu da biliyorsunuzdur. Şimdi bir basalım. Aa, yavaşlatıyor arkadaşlar galiba. İnternet bağlantısı zayıf. Arkadaşlar neyse. Oyunumuz geldi. Anladım arkadaşlar. Taretin yakınında birisi varsa hemen basıyormuşuz. Onu da sizlere tekrar ikinci tareti açıp göstereceğim. Dur, robotta deneyelim. Gördünüz mü? Yavaşlatıyor. Oy. Çok iyiymiş arkadaşlar. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir tareti ve Sandy var büyük bir ihtimal. Robot git ya. Robot, robot yapma robot. Ölmeyelim robot. Birinci olalım robot yapma. Robot acı bana. Hayır arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Boji'yi denedik arkadaşlar sizlerle beraber. Ve kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi yorumlara like attım, abone oldum yazarsanız istediğiniz içeriği de yazın arkadaşlar yorumlara. Onlar da sizlerle bir yapacağım arkadaşlar. İçerikleri hepsini yapmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar ilk önce bunu yapmam için beni 25 abone yapmamız lazım arkadaşlar. 25 abone olduktan sonra sizin istediğiniz içerikleri çekmeye başlayacağım. Elimden geldiğince çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.